Herkese selamlar YouTube. Bugün sizlerle beraber Roblox Field Florida Beta'da nasıl kolayca A F K para kasılır onu göstereceğim. Bu uygulama bu uygulamanın adı TinyTask diye geçiyor ve çok kolay kullanımı. Şimdi göstereceğim. Açıklama kız, e, kısmında TinyTask'i görebilirsiniz. Kopyalarsanız, yapıştırırsınız, gezginlerde bir yerde indirirsiniz. Şimdi hemen geçelim konumuza. Şimdi çok böyle kısa bahsedeceğim. Şimdi Rage'e Rage'e basarsanız Rage sizin yaptığınız her şeyi kaydediyor. Şu an kaydediyor. Mouse'umuzu böyle hareket etmeyi unutmayın. Çünkü e, oyun mouse'unuza hareket etmenize ve yürümenize bakıyor. Yani script'i çok güzel bir script. Çok güzel kodlanmış bir oyun. O yüzden kolay kolay şey yapamazsınız. Şimdi ben zıplıyorum, hareket ediyorum. Mouse'umu ra rastgele hareket ediyorum. F P S moduna geçiyorum. Dönüyorum ve Rage'e basıyorum ve duruyor. Evet. Şimdi buna ben play dersem yaptığım bütün her şeyi kaydedecek. Şu an elimi kaldırdım. Otomatikmen yaptığım her şeyi yapıyor, yürüyor, hareket ediyor. Hatta birazcık uzaklaştırayım. Şöyle mouse'umuzu hareket ettiriyor. Bunu polis olarak yapmanızı ön- öneririm. Hareket ediyor, geziyor, tozuyor. Ondan sonra da böyle işte. Çok basit. Şimdi bunun basit ayarlarını göstereceğim. Şu an bu ne neden bu kadar yavaş olduğunu şimdi göstereceğim. Hop. Şimdi pre dur bir dakika, bir dursun bir. Sin. Ha. Bir duramıyorum. Ya bak. Şimdi ayarlarını göstereceğim. Ee, press e, prefs diye bir şey var. Burada size play bir x olarak göz görülecek. Siz bunu e, yarıma alın. Yani birin yarımı demek bu. Yarım demek. Bu mesela sizin mesela nasıl anlatsam on beş dakika dolandınız diyelim. Böyle dolandınız. Bunu otuz dakikaya çıkarabiliyor. Yani iki kat daha hem yavaş oluyor hem de daha iyi oluyor.
Yani böyle yapın ve sonra da play e, play'e basın. Şimdi kaydetmeyi göstereceğim. Save, save'e tıklayın. Dur bir dakika. Record'a tıklayın. Hareket edin. Çok basit zaten. Şöyle zıplayın. Sonra gelin. Şöyle kapatalım şurayı. Gelin burayı se sonra rect'i kapatın. Save'e tıklayın. Ve mesela adını Mega Rage falan A F K yapın. Bir şeyler yapın. İsim koyun. Sonra da kaydete basıp kaydedebilirsiniz. Şimdi ben bunu açmayı bilmiyorum, bu uygulamayı. Böyle kaydettiğim şeyi. Open'a basıyorum. İniyorum, iniyorum, iniyorum ve burada yaptığım uygulamayı seçiyorum ve play'e basıyorum. Ve altta şurada da ismi yazacaktır. Çok basit. Aşırı basit. Hepinizin yapabileceğini düşünüyorum. Tek bilgisayarda olduğunu biliyorum. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Videolardan haberdar olmak için bildirim butonuna tıklamayı unutmayın. Görüşürüz. Bye. Bye bye.